İzleyebiliyor muyuz acaba Zortnet'e falan? Öyle şeyler varmış. Ben nereden yayın yapacağım? O B S'den büyük ihtimalle. Lütfen yayın anahtarımı. Bunu O B S'yi Blender'a bağlamam lazımmış ama nasıl bağlayacağım hiçbir fikrim yok. Ha su aynen yayın anahtarım bu. Yayın yapacağız. Yayın adı ne olsun? Yayın adı bulmamız lazım. Ee, ilk yayın yazalım çünkü bu benim ilk yayınım olacak. Reklam otuz saniye olsun. Ha kedi o, ne olsun ne olsun. Ben oyuncu olduğum için oyunla ilgili bir şey olması lazım. O yüzden bu daha mantıklı gibi. Tamam. elli üç sıfır dokuz. Burayı silip buraya elli üç sıfır dokuz yazmam lazım. Onayla diyoruz ve yayın kalitesi, oha. Bu nasıl düzgünce görecekler ki? Ha, kameramız yok bizim, enerji yüzde dokuz, neyse yayını başlat diyorum. yüz. Ha buraya bit vermemiz lazım. yüz yazalım. Mikro, mikrofon mu? Ama bende mikrofon var ki. Bak yayını kaydetme. E bende mikrofon yok mu? Ama ben mikrofonum vardı benim. Mikrofon yok. Dur bir dakika. Görevler. Tüm görevler bitti diyor. Burada mikrofon olması lazım. Kim çaldı bunu? Ama benim mikrofonum vardı. Ha. Lan ağzına sıçayım böyle işin ya. O mikrofonum vardı. Boşuna mı para verdim? Yemeğe de para verdim, gelmedi. Of ya. Ağzına sıçayım. Neyse bir daha alalım. Ha sepet, sepeti ödemeyi tamamladım. Tamam. Şimdi benim yatıp uyumam gerekecek. Herhalde ben kaydedemedim mikrofon aldığım şeyi, o yüzden olmadı. Şimdi uyuyunca mikrofon gelince yayın yapacağım. Uyumak için F'ye bas diyor. Bir saat sonra. Aa, bir saat ne yapacağım ben? Yemek yemek almaya çalışayım acaba o zaman. Bir daha onun açılmasını bekleyeceğim. Saat kaç ki? Buradan bakabiliriz. Saat sekiz.
Açıl hadi. Sıçamam. Tuvaleti ne zaman alacağım acaba? Tuvalet de mi alsam? Alabiliyorsam onu da alayım. Lan! Ağzına sıçayım. Ha. Bu nasıl duruyor böyle? Böyle durmayı nasıl beceriyorsun? Şunu da bir kapat, biri gelmesin. Kesin mikrofonu çaldılar. Çünkü kayıt yaptığımdan eminim ben. Dur, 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 tuvaleti bul. Ben en iyisi uyuyayım, sonra tuvaleti alırım ya. Onu aramakla uğraşmayacağım, uyu. Sağa dönüyor. Sola dönüyor. Mırıldanıyor. Tamam, oyunu kaydetti. Şimdi gelmesi lazım. Kapıyı aç. Oha, mikrofonun kutusuna bak. Mikrofonun o kutuya nasıl koydunuz öyle? Tamam, şöyle girelim. Mikrofonu şuraya da koyalım. Tamam. Ha, mikrofonu da koydum, artık yayın yapabilirim. F yayın yap. Blender'a gir. Tamam, yayın acaba üç yüz altmış yapabilir miyim? Tamam. Şifre elli üç sıfır dokuz. İlk yayın olarak başlatacağım artık bunu. Yayını başlat. Aa, şu an yayın yapıyor. Efsane geri döndü. Herkese merhaba. Drop drop drop. Şu an yayın yapıyoruz. Bizi direkt iki kişi izlemeye başladı. Yayında ne yapacağım ben? Kimse yayını izlemiyor. Kendinle konuş, sessizce bekle. Kendimle konuşacağım. Bir drop giriyormuş yayına sanırım. Fixle falan diyor. Bu ne? Toplam takipçi, canlı izleyici. Bence iyi bir rakamdayız. Reklam göster. Biri seni eleştiriyor. Komik bir cevap verin. Komik bir cevap verelim de bizi izlesinler. Ha, bu reklamı yetmiş saniyede bir gösterip para kazanacağız, anladım.
Bir izleyici başka bir yayıncıyı taklit ettiğini söylüyor. Sakince cevap ver. Bu yayını sonra ben nasıl durduracağım? Bağış alındı. Lütfen Streams'a girme. Biri bağış attı sanırım ama anlamadım. Konuşma sıkıcı olduğu söyleyen insan var. Konuyu değiştirmeyi dene. Şu anda on bir kişi izliyor. Ya Streamlabs ne? Öyle bir şeyden haberim yok benim. Biri bağış atıp duruyor ama anlamadım. Şuradan mı acaba stream? Yayın sıkıcı gittiğini düşünüyorsun. Bir hikaye anlat. Evet, hikaye anlattık. Kesin saçma bir şey anlatmışızdır. Bağış alındı lütfen. Ya nereden bakacağım ki bağışlara? Şu anda on iki kişi izliyor. Bayağı bir izleyicimiz oldu ilk yayından. Gündemde başka bir yayıncı var. Sıkıcı bir açıklama yap. Sürekli onun hatalarını söyle. Yorumları da... Lan ne oluyor? Ha, Hacker, Hacker, bunu biliyorum. Hacker geliyor. Şimdi bu harfler verecek onları. T, E, N, X. T, E, N, X. Hadi siktir. Ha, yendim Hacker'ı. Yeni sohbet konusu. Yakışıklı yayıncılar, güzel yayıncılar. Tarihteki en kötü yayıncı mı? Yayının, yayının havası enerjik. Enerjiyi severim. Ben bir yayıncı olmak istiyorum ama Blender başvurumu reddetti. Ben başvuru yapmadım ki. İnsanlar önemli bir konu hakkındaki düşüncelerini merak ediyor. İzleyicilere yalan söyleyin, gerçek fikrini söyle. Şu an enerjim kaç, onu görebiliyor muyum acaba? Sohbet eden insanlara dünyanın şekli hakkında ne düşündüğünüz merak ediyor. Dünya goid. Yani düz olması... Aa, yor- yoruldum. Neyse, yayını kapattığımıza göre artık... Şu, bu ne? Çık çık, bu ne ya?
Tamam, buradan çıkalım. Benim tuvalet almam lazım. Burayı kapat, başka bir şey aç. Ben nasıl menüye döneceğim? Şimdi ben parayı nereden göreceğim acaba? Bankadan mı göreceğim? Çünkü bağış falan atıldı dedi. iki lira üç lira da iyidir. Banka bakalım ne kadar atıldı acaba? Şimdiden parayı kırdık mı? Ay iki saat açılıyor ya. Hesaptaki toplam para sıfır, cüzdandaki toplam para, karttaki toplam para. Kart, hesabı, karta aktarma. Cüzdanda, cüzdan hesap, ha hesaba aktaracağım, oradan mı karta aktaracağım acaba? Tamam. Hesaptaki karta aktar. Ne oldu bakalım? Karttaki, tamam, karta para geldi. Mobilya. Ha, bu mobilya kısmı da varmış. Raflar, banyo, tuvalet, tamam. En ucuzu al. Ne kadar? iki yüz on iki. Bu da bize yeter, sıçacağız sonuçta. Bir tane de banyo almak istiyorum. Banyoda e, dört yüz. En azı dört yüz para kalacak mı bilmiyorum. Toplam altı yüz lira, yüz dolarım kaldı ama o da bir şeydir. Kapat diyelim. Tamam, şimdi tek yapmam gereken uyumak. Ama sadece bir saat sonra uyuyabileceğim. O yemek sıkıntısını da bir şekilde halletmeyi düşünüyorum. Bu arada tuvaleti de şuraya kuracağım. Burası tuvalet olabilir çünkü tuvalet gibi. Kapıyı kapat, eve hırsız falan girmesin. Zaten o mikrofon konusunda bayağı bir şüpheliyim. Ha, bir saat diyor. O zaman yirmi birde mi uyuyacağım? Ha tamam, uyuyor. Ve tuvaletin gelmesi lazım. Çok heyecanlıyım ve banyomun. Lan! Şu kapıyı da nasıl bir şey yapmışlar. Ha, mikrofonun geldiği kutuya bakın, bir de bunun geldiği kutuya bakın. O banyo bayağı büyükmüş. O kadar küçük kutuya nasıl sığdırdınız? Mikrofonu büyük kutuyla getiriyorlar. Banyoyu küçük kutuyla. Şimdi buradan I harfiyle bunları elimize alıp buralara yerleştirmem lazım.
Tamam, bunu yerleştirdik. Bunu pencereye koyarsam beni izlerler. O yüzden bu tarafa doğru koyacağım. Ha, bunu döndür. Aa, böyle olsaydır. Tamam, artık sıçabilirim. Oh. İyi, iyi. Oo, biraz daha tuvaletimiz var. Bunu artık... Oh tamam. İyice bir saldık. Duşumuzu da alalım, temizlenelim. Ve insan olduğumuzu hatırladık şu anda. Tamam, temizlik de yüz oldu. Ama ev bayağı sıcakmış. Yemek de yemem lazım. O yüzden yemek alacağım. Bilgisayarı başlatmak için basın. Oh be. Artık sadece de yemek sıkıntım var. Bir de buzdolabı almam lazım. Burada da insanlar dolaşıyor hep beraber. Dur, bilgisayar açıldı mı? Şunu da bir kapat. Ve hala açılmadı. O kadar dolaştım geldim, açıl bari. Tamam, şimdi yemek almam lazım. Oradan giysi de alabiliyor musunuz? Orada bölümler varmış. Ben tuvaleti iki saattir arıyorum. Bulamamıştım. Yemeğimizi artık yiyelim. Yemek. Photoshop. Yemek, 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 yemek. Acıktım artık. O donutlardan alacağım. Tabi onu aldım gelmedi. Ya da alamadım. Bunu al. Ha, sepet varmış burada, o yüzden. Dur, bize üç tane yeter. Tamam, ödemeyi tamamla diyoruz ve birazdan gelecektir. Geldi mi? Heyecanlıyım, yemek yiyeceğim. Şu bilgisayarı da kapat. Aa, alıp direkt kapattı zaten. Aa, zil çaldı. Of. Servisleri bayağı hızlıymış. Aç kapıyı. Lan bunlar pislenmiştir. Korona kapmayalım. Tamam, bunları yiyeceğiz artık. Acaba açlığımızı ne kadar doyuracak bilmiyorum. Nasıl yiyeceğim ben bunu? Çok taze. Ye, F ile yiyeceğiz.